Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle boy, boyama kitabıyla karşı karşıyayız. Yani Kral Şakir'in boyama kitabı serisi varmış. Hemen aldık biz de. Hazırsınız başlayalım. Bir şey demeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı ve kanalıma bir şey kanalıma like atmayı ve kanalıma bir şeyler yorumlara bir şey yazmayı unutmasın. Ve sizi kocaman öpüyorum. Hazırsanız başlayalım. İlk sayfasından başlayalım şöyle. Şakir dostum bu çok havalıdaki gibi. Böyle. Sonra da böyle. Böyle de var. Böyle. Böyle. Ah babacığım var. Sonra bu var. Sonra bu var. Bu. Zorlanıyorum ama olsun. Sizler için yapıyorum. Hastayım ben. Ama sizler için yapıyorum bu videomu. Eşek Şakir. Görüyorsanız. Çok komik. Hani o Lollipop bölümündeki kıyafet giymişlerdi ya, eşek kıyafeti o. Şöyle göstereyim. Bir de şu var. Mor bir fil gördüm sanki şeyinde. Bir de bu. Şu. Ee, ah babacığım, ah babacığım şuradan arkadaşı Goel Vedat. Şu, e, düğün mü ne? Düğün yapıyorlar sanki galiba. Tanju. Ee, şey. Adının Peyami. Peyami Baba. Yani. Hı, Şaki. Kaykaylı Şaki. Böyle pastacı Şaki ve pastacı Necati. Sonra da Geçin Necmi. Sonra da şey Emze işi artık diyormuş. Bu Necati şarkısı çalıyor. Sonra da Kumpir. Hem kumpir deyince kumpir istiyorum. Bir de bu aile bir arada. Bir de bu Necati bavulda bavul olmuş gidiyor. Bunu bitirmek bir ay sürebilir. Biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz yanında bir yıl evet sürecektir yazın. O zaman size ben kalp atacağım. Tamam mı?
Gerçek atacağım ha, öyle yalan demem ben. Öbür videolardaki var ya, öyle demem ben. Ben gerçekçiyimdir. Yorumlarda sizleri çok seviyorum yazacağım. Hmm. Hemen de hemen hemen yarısını buraya yazsını kısaltmasını ya şeyi. Hani K Y M var ya, kendin yapın kısaltması var ya, öyle gibi düşünün. Pop Stars olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videom böyleydi. Bir sayfayı gösteremedim. Ne kadar güzel açmış çiçeklerim yazıyor. Hı. Güle güle arkadaşlar. Sizi kocaman öpüyorum. Mua, mua.